Salihli Uzman Oto Tamir'den yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Arkadaşlar, aracımız 2012 model E350 CDI. Aracımız 4MATIC ama şöyle söyleyeyim. Mercedes serilerinde koldan vites olduktan sonra hiçbirisi fark etmiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Tüm araçları boşalabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşımız burada mağdur olmuş. Daha doğrusu müşterim benim. Sahilde ahtapot çekici yok. Gelen çekiciler de aracı boşalamadığı için hep geri dönmüş arkadaşlar. Bu mağduriyeti sizler de yaşamamanız için ben size böyle bir çekim yapmak istedim. Hemen aracın içerisine geçiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle tavan lambasını yakalım. Biliyorsunuz bu gibi durumlarda çekiciler aracı hep sürükleyerek alıyor. İnsanların arabasına zarar veriyor. Bu durumlarda yaşamasınlar diye ben elimden geldiğince farklı araçlarda çekmeye çalışıyorum. Zaman buldukça farklı modellerde nasıl yapıldığını göstermeye çalışıyorum ki kanalımda diğer çekimlerime bakarsanız genelinde göstermişimdir arkadaşlar. Şimdi direkt konuya girmek istiyorum. Kontağı taktık. Kontağımızı açıyoruz arkadaşlar. Aracın çalışmasına gerek yok. Kontak açsın yeter. Hiçbir şekilde çalışmasına gerek yok. Bu araçta zaten şöyle göstereyim, marş yok. Boş. Hiçbir şey yok. Bunda dinamo arızalı zaten. Otomatiğini yakmış. Arızayı tespit ettik. Biz aracı iş yerine istedik. Burada olacak bir şey değil. Ama tabii çekiciler geldiği gibi geri gitmişler arkadaşlar. Herkes sıkıntı yaşıyor bu konuda. Her defasında biz geliyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar frene bastım. Vites kolunu 1, 2, 3 yaptım. Gördüğünüz gibi sistem devreye girdi. Aldım boşa. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle biraz daha netleştireyim. Gördüğünüz gibi D, şu geri, şu driver D, şu da gördüğünüz gibi nötr arkadaşlar. Araç şu an boşta. El frenini bırakıp hareket ettirebiliriz. Arkadaşlar sizlere faydalı olmak için daha farklı çekimler yapmayı hedefliyorum. Sizler de daha farklı bilgiler için, daha farklı bilgilere sahip olmak için ücretsiz veriyoruz arkadaşlar bu bilgileri. Parayla satın alamazsınız bunu. Yani bakarsanız da ekranlarda falan, Google'da, YouTube'da herhangi bir yerde bunu bulma şansınız yok gibi görünüyor. Ben bakmadım ama yok yani. Daha farklı bilgiler için bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Salihli Uzman Oto Tamir'den ben Taner Kılcı. Sağlıklı kalın arkadaşlar.